Bu oyunu gerçekten de çok seviyorum. Ve işin güzel taraflarından bir tanesi, oyun şu an Sunny Prime TV Stick'te oynanıyor. Ve ben bunu büyük bir ekrana bağladığım zaman dev gibi bir televizyonda bu oyunun keyfini yaşayabilirim. Ve sadece bu değil, benzer pek çok oyunda yine büyük ekranda oynamanın keyfi gerçekten başka. Peki normalde markette yer almayan bu oyunları ben nasıl yükledim? Biliyorsunuz milli bir ara var ve bu arada da birazcık da eğlenmek gerektiğini düşünüyorum. Sürekli olarak biz bize belli içerikleri izletebilecek olan uygulamalara bulmaya çalışıyoruz ve arada da bu tarz oyunlarla hoş vakit geçirmek gerekmeli diye düşünüyorum. Hatta evde küçük çocuklar varsa onlar için zaten bu cihazlar yine büyük ekranda oynamanın keyfi başka olacak. Ama burada önümüzde şöyle bir engel çıkıyor biliyorsunuz. Bu cihazların marketi birazcık kısıtlı. Şöyle oyundan çıkıp hemen markete girdiğimde bu cihazların marketindeki oyun bölümü gerçekten birazcık daha gelişti. Çok daha fazla içerik var. Ancak yine de mesela az önce oynadığım Plants and Zombies'i markette arattığım zaman çıkmıyor arkadaşlar. Sadece bu oyun değil, başka pek çok uygulama, pek çok tarayıcı, Google Chrome'da dahil olmak üzere maalesef bu cihazların marketinde bulamıyorsunuz. Bakın Plant yazdım, aradım. Az önce bu cihazda sorunsuz bir şekilde çalışan Plants and Zombies'i markette bulamıyorum. Şu sağlara doğru kayayım. Kesinlikle yok. Yine alternatif bir arama olarak Zombies yazdığım zaman da aradığım oyunu bulamıyorum. Dediğim gibi sadece oyunlarda değil pek çok uygulamayı bu markette, yani Google Play'in TV Box'lar için geliştirdiği markette maalesef bulamıyorsunuz. İşte bu durumda alternatiflere yönelmek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi ve en meşhuru tabii ki Aptoide. Aptoide çoğumuzun kullandığı, çok beğendiği bir market. Ya da şuradaki Downloader uygulamasıyla eğer uygun kodu biliyorsanız web siteleri üzerinden indirme yapabiliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber yine Kaan kardeşimizin bana gönderdiği bir alternatif markete bakacağız. Ancak videoya başlar başlamaz şunun altını çizeyim. Bu market uygulamasını yüklerken de yine geçen gün bahsetmiştik. Google Play zararlı olabilir gibi bir uyarı veriyor. Burada risk tamamen size ait. Zaten mobil bir cihaz kullanıyorsanız telefon ya da tablet, onların marketinde herhangi bir kısıtlama yok. Onlar zaten çok geniş bir market kullanıyorlar. Ama bu tarz Google TV arayüzüne sahip bir Android TV Box kullanıyorsanız marketiniz kısıtlı olacak ve Emotn Store'u siz de yükleyebilirsiniz. Ancak bu durumda cihazınızda kişisel mailinizde oturum açmamanızı tavsiye ediyorum. Kafanızda en ufak bir şüphe varsa biraz da anlatacağım şekilde bu marketi bence yüklemeyin arkadaşlar.
Hemen şöyle markete bir gireyim. Uygulama ana sayfası bu şekilde. En üstte herhalde en popüler uygulamaları koymuşlar. Alt tarafta kategoriler var. Bu kategoriler içine girerek direkt aradığınız şeyi bulmanız daha kolay olacaktır. Mesela oyun kategorisine girdiğim zaman burada oldukça geniş ve bu cihazın marketine yer almayan pek çok oyunu bulabilirsiniz. Şöyle biraz aşağılara kayayım. Ama tekrar ediyorum, Aptoide Market kadar geniş bir marketi yok. Ama umarım zamanla büyüyecektir. Elimizin altında bu tarz, yani Google Play'in kendi marketi gibi üzerine tıkla yükle şeklinde bir market olması gerçekten işimize yarayacak. Bakın aşağı doğru indikçe iniyor. Ama sonu var mı? Sonu var. Yani sonuna bir şekilde ki şu an ulaştım. Sonuna ulaşabiliyorsunuz. Bu her kategori için geçerli. Umarım zamanla marketin içeriği artar ve güzel bir alternatif olur. Bazı uygulamalar sadece bazı başka bölgeler için hazırlanmış. Roku Channel gibi, Popcornflix gibi. Bunları da yine VPN'de siz deneyebilirsiniz. Ama bu haliyle bile bayağı bir uygulama var. Bakın şu an video oynatıcılar bölümüne girdim. Aşağı doğru indikçe burası yüklemeye devam ediyor. Yine bunun da sonuna ulaşabiliyorsunuz. Ama burada yani keşfedilmeyi bekleyen çok ciddi bir derya deniz diyelim. Peki uygulamayı nasıl kuracağız? Hemen ondan size bahsedeyim. Şöyle çıkayım. Yüklü olan uygulamayı kaldırayım. Uygulamalar bölümüne girdim. Emotion Store'u yüklemeyi kaldır diyerek kaldırıyorum. Sonrasında bizim Drive'a gidip uygulamayı kuracağız. Uygulama web sitesi burası. Bu sitenin adresini şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Buradaki download butonuna bastığımız zaman düne kadar bu download butonu çalışıyordu. Ancak bugün yaptığım denemelerde çalışmadığını gördüm. Nedense indirme yapmıyor. Onun için bizim Drive'a gidebiliriz tabii ki. Bizim Drive adresimiz neydi? bit.ly/ aslında ekranda çıktı ama ben sizinle beraber tekrar yazıyorum. 6128 git dediğimiz zaman bizim Drive'a ulaşacağız. Bizim Drive'a ulaşmanın çok daha farklı ve çok daha kolay yolları var tabii ki. O yollarla alakalı bilgi almak istiyorsanız da şu an ekranda görmüş olduğunuz linkteki videoyu izleyin arkadaşlar. O videoda her şeyi detaylı bir şekilde alternatiflerle beraber Drive'a nasıl ulaşabileceğinizi anlattık. Bir alternatif yöntem daha var. Bu videodan sonra çektim onu da. Onun linki de şu an ekranda. Yine bu videoda da bir diğer alternatif yöntemi görebilirsiniz. Ancak bugün ben Chrome'la indireceğim. Chrome'a girdim. Bizim Drive adresine tıkladıktan sonra burada gideceğim klasör işte bu arkadaşlar. Emotn adlı klasör. İçinde bir tane dosya var. Üstüne tıkladım. Tıkladıktan sonra sağ üst köşede indirme butonu var. Ona da tıkladım. Süre bekledikten sonra uygulama cihazıma inecek. Bakın dosya indirilmeye başlandı. Zaten küçük bir dosya, hemen inecektir diye düşünüyorum. Bakın şu an dosya indirildi. Şimdi Chrome'dan çıkıyorum. Gideceğim uygulama marketten rahat bir şekilde bulabileceğiniz FX adlı uygulama. FX ücretsiz bir uygulama. İlk bir hafta Professional sürümünü, yani Pro sürümünü ücretsiz aktif ediyor. Bir haftanın sonunda sizden para istiyor. O parayı ödemenize gerek yok çünkü standart sürüm bizim işimizi fazlasıyla görüyor. Uygulamayı çalıştırdığınız zaman karşınıza gelen bu ekrandaki download klasörüne gittik. İşte az önce Drive'dan indirdiğimiz zipli dosya burada. Üstüne tıkladım.
Benden şifre istiyor. Bütün zip dosyalarımızın şifresi 12345. OK'ye bastım. İçinde uygulamanın kurulum dosyası var. Üstüne tıkladım. Neyle açayım dediği zaman da paket yükleyiciyle aç diyorum. Şimdi dosyanın içindeki APK'yı çıkaracak, yani zip'in içindeki dosyayı çıkaracak ve kurulum işlemini başlatacak. İlk kurduğumuz zaman da yine küçük bir işlem yapmamız lazım. Uygulama hazırlanıyor diyor. Yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyorum. Kısa bir beklemeden sonra yükleme işlemi tamamlanacaktır. Tabii ki bu kısa bekleme sizin cihazınızın depolamasındaki boş alana gibi birçok faktörlere bağlı olarak farklı sürecektir. Bahsettiğim olay bu. Güvenli uygulama olmayan uygulama engellendi diyor. Diğer ayrıntılara tıkladım. Yine de yükle dedim. Yükleme işlemi devam ediyor. Tekrar söylüyorum, bu sizin için bir risk olabilir. Kesinlikle telefonunuza, tabletinize zaten onlarda ihtiyaç yok. Böyle bir uygulama yüklemeyin. TV Box cihazı kullanıyorsanız bendeki gibi içinde hiç kullanmadığınız bir mail oturum açtıysanız bence çok fazla dert etmeye gerek yok ama siz yine de eğer ki en ufak bir şüphe duyuyorsanız cihazınızda yüklemeyin. Bazı arkadaşlar işte ağda başka cihazlara bulaşır mı diye sormuşlar. Bulaşabilir arkadaşlar. Yani hackerların yapabileceklerinin sonu sınırı yok. Böyle bir uygulama ihtiyaç da duymadan da bulaşabilir. Ben uygulamanın APK dosyasını hem Windows Defender'la hem de Kaspersky'de tarattım ki onlar da pek çok APK'da zamanı geldiği zaman problem buldular. Ancak bu dosya için herhangi bir sorun bulunmadı. Yükleme işlemi bitti. Ana ekrana geldim. Nebula Manager'la Emotion'ın simgesini ana ekrana alayım. İşte burada üstüne tıkladığım zaman ana ekrana gittiğimde Emotion simgesi Nebula Manager sayesinde buraya geliyor. Ama bu uygulama cihaz tarafından yine yüklü uygulama olarak algılanıyor. Çünkü bazı uygulamaları algılamıyor cihaz. Yine Nebula Manager yüklü değilse bile buradaki simgesine basarak TV Box'ın kendi ana ekranı uygulamasıyla da ekranı alabilirsiniz. Uygulamayı çalıştırdığım zaman benden bir takım izinler isteyecek. Şimdi o izinleri verelim istiyorsanız. Mesela ne olsun? Şu uygulamayı yükleyeceğiz diyelim. Üstüne tıkladım. Download dediğim zaman ilk defa bir uygulama kurarken işte bu izni isteyecek sizden. Bunun için ayarlara gidiyorum. Emotion'u bu listede buluyorum ve ona izin veriyorum arkadaşlar. Bu şu demek, bu uygulamanın cihaza başka bir uygulama yükleyebileceği anlamına geliyor. Şu an tabii ki geri gitti. Tekrardan install diyerek Smart YouTube'u cihazıma kurabilirim. Yükle diyorum ve kuruldu. Aç diyerek çalıştırabilirim. Yine yüklediğiniz uygulama direkt uygulama içinden de kaldırabiliyorsunuz. Aynı yüklediğim uygulamayı şimdi tekrardan kaldırmak istiyorum. Ve tabii ki Android'in kendi menüsüne gönderiyor. Ancak kaldırma ve yükleme işlemlerini uygulama içinden yapabilirim. Dediğim gibi geniş bir arşiv var. Bu arşivi biraz keşfetmek lazım. Orada görev tabii ki hepimize düşüyor. Bulduğumuz güzel uygulamaları birbirimizle paylaşabiliriz. Bir de bu uygulamada çok güzel bir taraf var. Bakın burada share code diye bir yer var.
Burayı kullanmayı düşünüyorum. Bu şöyle çalışıyor. Ben bu uygulama paylaşmak istiyorum. Bir üyelik açıyorum bu uygulamanın kendi web sitesinde. Oraya bir uygulama gönderiyorum. Bir paylaşım kodu oluşturuyor. Siz de diyorum ki arkadaşlar şu paylaşım kodunu yazarak siz de bu uygulama üzerinde indirebilirsiniz diyorum. Siz de buraya gelip paylaşım kodunu yazdığında o uygulama otomatik olarak cihazınıza indiriliyor. Downloader'a benzer bir yöntem ancak birazcık daha pratik gibi gözüküyor burada. Araştırmalarımı yapayım. Eğer o da çalışırsa Drive'a alternatif güzel bir sistem olabilir elimizde diyerek yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Öncelikle bu paylaşım için sevgili Kaan kardeşime tekrar teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek de videoyu kapatmak istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Katıl yapabilirsiniz. Katıl yaparak kanala olan desteğinizi arttırabilirsiniz. Ve tabii ki siz de Kaan yaptığı gibi beğendiğiniz uygulamaları benimle paylaşabilirsiniz. Bu sayede o uygulamalara destek vermiş oluruz ve pek çok arkadaşımızın bu cihazlarla olan deneyimini arttırabiliriz. En önemlisi de eğer kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız kapımız sonuna kadar açık. Hiçbir karşılık beklemiyorum. Bana uygulamanızla alakalı kısa bir bilgi ve indirme linkini verirseniz yine videonuzu çekerek bir anda binlerce daha fazla kullanıcıya ulaşmak için yardımcı olmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.